Cumhurbaşkanı Erdoğan yine ve yeniden bir anayasa sevdasına tutulmuş durumda. İnsan hani durup düşünüyor ya, anayasalar hani böyle hani zırt pırt değişen şeyler değil. Yani Artema diye bir reklam vardı ya, aç kapa aç kapa. Anayasa böyle bir metin değil. Yani anayasaları neredeyse bir tüzük, bir yönetmelik derekesine, derecesine, mesabesine düşürmüş durumda AKP yönetimi. Canı sıkıldıkça Erdoğan, daha doğrusu kanunu, anayasayı kendisine bir mengene, bir kelepçe gibi gördükçe, kendisini sınırlayan yeni maddeler karşısına çıktıkça, hani böyle bilgisayar oyunları vardır ya, önünüze bir engel çıkar, onu yok edersiniz, devam edersiniz. Erdoğan anayasayı böyle görüyor. Anayasa önüne hangi engeli çıkarırsa onu bertaraf edip devam etmeyi düşünüyor. Kuralına göre oynamıyor ama faullü oynuyor. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti 1982 yılında bir anayasa yaptı. Evet, bu 12 Eylül döneminin yaptırdığı bir anayasaydı. Bir darbe anayasasıydı. Bunu çok eleştirdik ve o darbe anayasası tamamen Kenan Evren'e uygun biçilmiş bir gömlekten ibaretti. Yani o gün darbe yapanlar 12 Eylül 1980 darbesinden önceki kendilerine göre Türkiye'nin yeniden geri gelmemesi, yeniden hortlamaması onların bakış açısına göre tedbirler aldılar ve bu tedbirleri anayasaya yerleştirdiler. Cumhurbaşkanlığını bütün sistemin üzerinde bir vesayetçi, bir denetici olarak kurdular. Ve hep kendileri gibi insanların Cumhurbaşkanı olmasını beklediler. Yani meclisten bizim istemediğimiz insanlar seçilmez. Şayet seçilecek gibi olursa da işte Abdullah Gül örneğinde olduğu gibi diğer unsurlarımızı kullanarak 367 türünden krizler çıkarırız ve bir şekilde engelleriz. Bu niyetle yapılmış anayasa defalarca değiştirildi. Yani ilk 1987 yılında referandumda siyasi yasaklar kaldırıldı. Turgut Özal'ın götürdüğü bir referandumda ülkeyi. Ondan sonra defalarca bu anayasa değişti. Bak, 77 tane maddesi var, 16 tane de geçici maddesi var. Bu geçici maddelerin önemli bir kısmı da hükmünü kaybetti. Geçici zaten anlamı o demek. <clears throat> Şimdi hangi değişiklikler yapıldı? Bence en önemli değişikliklerden birisi parti kapatmanın da zorlaştırıldığı 2001 yılındaki 37 maddelik değişiklikti. Ondan sonra 2007 yılında tekrar 367 krizini bertaraf edebilmek için bir değişiklik yapıldı. Cumhurbaşkanının halk tarafından seçilmesi kuralı <clears throat> affedersiniz getirildi. Mecliste 367 krizine yol açan bir kısım maddeler daha açık bir biçimde yazıldı. Normalde öyle bir hüküm anayasada yoktu ama istismar ederek yaptıkları yorumu yapamayacakları şekilde açık bir biçimde anayasaya yazıldı. 2010 yılında bir referandum yapıldı. Tam 12 Eylül günü yapıldı hem de. 12 Eylül Anayasası'nın neredeyse bütün mantığını değiştirecek, yargıda, bürokrasideki darbeci zihniyeti temizleyecek bir değişiklikti. Bu değişiklikte de 23 madde değişti. Ondan sonra 2017'ye geldik. 2016'daki 15 Temmuz hadisesinden sonra normalde ne oluyor biliyorsunuz? Darbeler yapılıyor. Darbeciler darbe sonrasında darbeden elde ettikleri güçle bir anayasa yapıyorlar ve Türkiye'de sistemi değiştiriyorlar. Kenan Evren'in yaptığı gibi. 2016'da <clears throat> darbeyi başkalarının yaptığını iddia eden Recep Tayyip Erdoğan 2017'de bir darbe anayasası yaptı ve sistemi baştan ayağa değiştirdi. Nasıl 12 Eylül Anayasası Kenan Evren'e göre dikilmiş bir gömlekti. 2017 Anayasası da Recep Tayyip Erdoğan'a birebir motamot onun istekleri, arzuları doğrultusunda dikilmiş bir gömlek ve 2018'den beri Recep Tayyip Erdoğan o anayasayla Türkiye'yi yönetiyor. Yani tek adam rejiminin kurulduğu, Cumhurbaşkanı'nın meclisi yok farz edebildiği, yargıyı tamamen kontrolüne alabildiği <clears throat> bir anayasayla şu anda Türkiye yönetiliyor. Yani tam bir darbe anayasası yapıldı. O yasayla birlikte de 18 madde değişti. O değişiklikler birlikte. Yani 77 maddelik anayasanın işte 37 maddesi bir değişti. Bazı maddeler birden fazla değişti. Elbette alt alta toplayarak bir sonuca varmak doğru olmayabilir. 18 maddesi bir değişti. 23 maddesi bir değişti. 3 maddesi bir değişti filan. Yani anayasa zaten 12 Eylül'de darbecilerin yaptığı anayasaya bir tek başlangıç bölümünü koruyorlar. Bir de devletin temel ilkelerini ifade eden ilk 4 maddesi zaten tartışmada biraz oradan çıkıyor çoğu zaman. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan tekrar anayasa demeye başladı. Recep Tayyip Erdoğan anayasa dediğinde hemen siper almak lazım. Anayasayı değiştireceğiz, demokrat anayasa dediğinde şuna inanın, Recep Tayyip Erdoğan kendisi için biçilmiş kaftan olarak hazırlattığı 2017 anayasasında da azıcık böyle sıkan, çünkü yerine göre hani insanlar <clears throat> benzetmeyi oradan devam ettirelim. Hani bir gömlek diktirirsiniz, ne kadar üzerinize diktirirseniz diktirin, zamanla kilo alırsınız ya da yaşlanırsınız. Biraz o gömleği revize etmek gerekir, biraz o gömlek üzerinde oynamak gerekir. Erdoğan şu anda gömleğine yeni dikişler attırmak istiyor. Nasıl yapmak istiyor bunu? Tek adam diktatöryalarının tamamında olduğu gibi Saddam da böyle yaptı, işte Özbekistan'da böyle yaptı. Yani bütün şeyler bir aşamadan sonra anayasadaki Cumhurbaşkanlığı ile ilgili az bir kısıtlama varsa onları da kaldırmak. Mesela bu kısıtlamalar nedir? 2 defa seçilmek. Zaten şu anda onu fiilen deldi. Üçüncüsünü, dördüncüsünü de seçilecek ama bir daha uğraşmayalım. Hiç tartışılır hale gelmesin.
Anayasaya aslında şöyle maddeler koysak, Recep Tayyip Erdoğan ya da onun sülbünden gelenler, onun soyundan gelenler bu ülkeyi yönetecektir diye bir madde koyalım, hepimiz rahat edelim. Ya da anayasa değişikliklerini kurtarmak için de şöyle bir şey yapabiliriz. Recep Tayyip Erdoğan istediği zaman bir kağıda bu anayasa değiştirilmiştir diye yazsın ve o anayasa değişikliği yürürlüğe girsin. Çünkü böyle çok masraflı oluyor, çok çatışmalı oluyor. Boşuna zaman kaybediyoruz. Nihayetinde de öyle ya da böyle bugünkü muhalefet yapısıyla da Recep Tayyip Erdoğan istediğini elde etmiş oluyor.
Ya boşu boşuna uğraştırmayın milletvekillerini de bu sıcakta, değil mi? Zaten biraz sonra konuya geleceğiz. Öyle mecliste toplayın, eller kaldırılsın, oylamalar yapılsın falan. Yani KHK'lara bağlansın. Cumhurbaşkanı KHK ile istediği yasayı zaten çıkarıyor. Anayasayı da değiştirebilsin diyelim o zaman.
Evet, <clears throat> Recep Tayyip Erdoğan'ın istediği ülke nasıl bir ülke? Daha doğrusu zaten inşa ettiği bir ülke var. Birazdan onu konu edineceğiz ama kafasındaki ülke nasıl bir ülke? Hedefindeki ülke nasıl bir ülke? Onunla ilgili bir kısım işaretler var. Onları ben paylaşayım. Sonra kapak konusunu size bırakayım. Şimdi bakın, tek adam yönetimi diyoruz, işte otoriter yönetimler diyoruz, diktatöryanın kuruluşu vesaire diyoruz. Nasıl olduğunu ya da o hangi aşamada olduğumuzu gösteren bir haber bu. 2022'de erişim engellemeleri 138 bin siteyle rekor kırmış. Bakın, 138 bin site hakkında yerine göre mahkemeler, yerine göre Bilişim Teknolojileri Kurumu, yerine göre başka bürokratik kurumlar engelleme kararı vermişler. Yani ülkede muhalefet adına yaprak kımıldasa <clears throat> o yaprağı yok edecek, o yaprağı yok, o ortadan kaldıracak muhakkak bir mekanizma var ve devreye giriyor. İşin ilginç tarafı, trajikomik tarafı ne biliyor musunuz? Bu taramayı yapan, yani engellenen siteler ve bunlarla ilgili raporlamayı yapan siteyi bile engellediler. Yani Engelli Web diye bir bölümü var. İfade Özgürlüğü Derneği'nin Engelli Web, yani internetteki yasakları raporlayan bir bölümü var. Oraya bile yasak getirdiler. Bakın bu kadar artık ileri gitmiş durumdalar. 2021 yılında <clears throat> hazırlanmış rapora da yasak koydular. Şimdi 2022'nin raporu hazırlandı. Bazı mecralarda yayınlandı. Yakında o rapora da yasak gelmesini bekliyorlar. Şimdi Yaman Akdeniz var. Bilişim hukuku alanında Türkiye'nin en iyi uzmanlarından birisi. Onun bu rapor, zaten raporu hazırlayan ekibin içinde, hatta başında diyebiliriz. <clears throat> Şöyle tespitleri var. Diyor ki kamu erişim engellemesi kamunun bilgilenmemesini amaçlıyor.
Bunun için kamu otoritesi yani devlet, hükümet ne yapıyor? Bir fiber altyapıyı geliştirmeyerek <clears throat> aslında fiili bir engelleme yapıyor. Yani insanların internete erişimini engelleyecek şekilde devlet yatırım yapmıyor, yatırımları engelliyor. Artı 814 farklı kurum ve hakimlik tarafından bu engelleme kararları veriliyor. Düşünebiliyor musunuz? Biraz önce dedim ya, yani BTK başta olmak üzere, sulh ceza yargıçlıkları başta olmak üzere 814 kurum ve kuruluş şey yapıyor. Bu engelleme kararlarına imza atabiliyor. Böyle bir ülkeden söz ediyoruz. Bunun yanında Anayasa Mahkemesi <clears throat> bu internet kanunu ile ilgili bir iptal kararı verdi. 9. maddeyi yanlış hatırlamıyorsam bu iptal kararının yürürlüğe girmesi, daha doğrusu yenilenmesi, yeni şekilde bir yasama faaliyeti yapılması için meclise bir yılda süre verdi. O bir yıl doldu <clears throat> ve şu anda kimse umursamıyor. Yani Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği kanun hala yürürlükte devam ediyor. Anayasa Mahkemesi dönüp verdiği kararın peşini takip etmiyor. Verdiği kararın uygulanmasını takip etmiyor ve Anayasa Mahkemesi sadece bunu yapmıyor. Mesela verdiği kararın takibini nasıl yapabilir? Şöyle de yapabilir. Kendisine yapılmış yeni başvurular var. Mesela Amerika'nın Sesi ya da Deutsche Welle'nin engellemesi kararları var. Anayasa Mahkemesi'ne yapılmış başvurular var. Bunlara herhangi bir şekilde eğilmeyerek, herhangi bir şekilde bu başvuruları değerlendirmeyerek aslında sessizliğini koruyor ve mevcut yapının devamından yana olduğunu bir şekilde ilan etmiş oluyor. İşte Erdoğan'ın istediği kimsenin haber alma özgürlüğünü kullanamadığı, kimsenin muhalefet özgürlüğünü kullanamadığı, eleştiri özgürlüğünü kullanamadığı, kullananların da anında engellenebildiği, Cumhurbaşkanı'nın da ömür boyu koltukta oturabileceği, hasbelkader kendisi bir şekilde o koltuktan kalktığında da yerine gelecek kişiyi ki büyük ihtimalle akrabalarından, oğullarından ya da damatlarından birisi olacak. Onu seçebildiği bir rejim istiyor Erdoğan ve bunun için son süratte Türkiye gidiyor. Ama bir de bu olayın, bu fotoğrafın toplumsal boyutu var. Onu da sizden dinleyelim.
Evet, 138 bin siteden bahsediyorsunuz Bülent Bey. Yani 3, 5, 10, 100 değil ki 138 bin internet sitesine erişim <coughs> engellenmiş. Yani hiç bunlara gerek yok o zaman. Bütün sitelere hep böyle erişim engeliyle ilgili açıklama yapılıyor ki işte ya BTK'nın ya da işte dediğiniz gibi falanca mahkemenin şu sayılı kararıyla işte siteye erişim engellenmiştir. Hiç gerek yok bunlara. Yasak hemşerim, yasak diye yazılsın. Kocaman büyük başlıklarla bu iş daha kolay çözülsün.